Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. L P S Ihlamur T V'den yani ben Somurtkan. Evet. Bugün çok mutluyuz arkadaşlar. Şimdi hemen L P S Ihlamur T V'ye bağlanıyoruz. Arkadaşlar şu an aşırı mutluyum. Dünyalar benim oldu. Eh, evet. Şimdi paketimizi getiriyoruz çünkü önemli bir paketimiz var. Hemen uçuralım. Evet. Evet, paketini çıkardık arkadaşlar. Bu da ne böyle? Ee, evet arkadaşlar, yeni miniş aldık. Ama birkaç tanesi bunlar gerçek değil. Ama yine de olsun, çok güzeller. Şimdi hepsini açıp bakacağız. Çok merak ediyorum. Allah'ım yarabbim, çok mutluyum. Burada kopuk bir kafa var. Olsun, bir şey olmaz. Burada bir miniş var ama bu gerçek mi? Bu sahte. Arkadaşlar. Daha sonra burada yine bir miniş var. Bu da sahte. Ama ben videolarım bunlar, bunları videolarımda kullanacağım. Bu minişe bayıldım arkadaşlar. Ve bu gerçek, şöyle size göstereyim. Ya şunun güzelliğine bir bakar mısınız? Hasbro'da yani çok fazla ejderha miniş yapmıyor. Zaten ejderha bir hayvan değil biliyorsunuz ki. Ama bu bir tane de şey miniş var arkadaşlar. Ee, e, bir dakika. Ha, kırmızı bir şey miniş var. Bende de moru var. Aa, çok tatlı. Bunların hepsine isim koymak dünyanın en zor işi olacak. Nerede bunun L P S'si? Kuyruğunda. Görün yani, görün L P S bu arkadaşlar. Bu gerçek. Hemen huysuzun yanına koyalım. Bunun kafası gerçek, altı sahte.
Arkadaşlar çok güzel, çok tatlı.
Biraz lekeli. Bunu ablama hediye edebilirim. İster misin?
Gerçekten mi?
Evet, alabilirsin.
Vallahi de. Çok tatlı lan bu.
Vallahi.
Ben çok sevdim. Baksanıza şuna şöyle çok güzel. Bilmiyorum. Benim en çok sevdiğim işlerden bir tanesi.
Ve evet arkadaşlar, ve resimdekiler gelmedi. Gerçek ve polis miniş, polis köpek miniş. Gerçekten aşırı seksi durmuyor mu abla? Çok
Hadi hepiniz güzel kokun. Size dayım sıkayım mı?
sık. Delini bıcı bıcı yapalım.
Hepiniz güzel kokun.
Arkadaşlar bundan bir tane daha var. Çok tatlı. Baksana abla.
Onlar koruma olur. Veya ikiz kardeş olabilirler.
Evet.
Benim en sevdiğim minişe gel geldiği zaman ben çıldıracağım.
İkiz kardeş abla. Evet. Ha, en sevdiğin hangisi ki bilmiyorum. Üç tane.
üç yüz.
Oh. Neyse, küfür etmiyoruz. Ya küfür değil de. Ne her neyse. Yine böyle polis köpek miniş.
Bu daha güzel bence.
Evet, bu daha güzel bence de. Ama onlar da güzel yani, ayıp olmasın onlara şimdi. Burada yine bir L P S miniş. Aşırı güzel. Buna bayıldım yani. Buraya koyalım.
Şimdi ablamın en sevdiği minişe geçmeyeceğim. <laughs>
<clears throat> Çıldırtıyor beni kamera arkasında, sinir krizi.
Evet, burada da gerçek olmayan bir miniş var.
Bana bu benziyor. Bakın.
Evet, çünkü tövbe tövbe.
İkizim. <laughs>
Ama bu gerçekten çok güzel bir miniş. Ve bunun altı bu değil normalde arkadaşlar. Bunun altı farklı bir koca kafalı bir köpek miniş.
Arkadaşlar Duru'nun ojeleri der susarım.
<laughs>
Evet, ben de sıra en son.
Hayır. Evet, en son. Çünkü
Şuna da bayılıyorum.
tamam ama en son. Burada arkadaşlar sosis köpek altlı. <laughs> Bakar mısınız? Buradan ama yine de eski seri miniş bu gerçek çok tatlı. Gözleri çok hoşuma gitti. Daha sonra bunun ikizi var yine. Bakın burada. Daha sonra
Bunlardan böyle bir, iki, üç, dört, beş adet var.
aynen sosis köpek. Evet, giri giri biliyor musunuz?
Giri'nin abisi olabilir mi bu?
Evet ya, bence bu daha yakışıklı. <laughs> Ayıp oluyor ya. Bence olmuyor, ben daha yakışıklıyım. <laughs> Her neyse. Evet, ablamın istediğine geçmeyeceğim. Evet.
Değil. Aa, ne kadar tatlı.
Size koca kafalı dediğim miniş bu. Yani bu tarz minişlerin altı şu. Gördüğünüz üzere, çünkü patileri kalkık biliyorum. Ve bu miniş aşırı güzel. Limon adlı bir minişim vardı. Bunun adına ne koysam acaba? Turta. Çok güzel bir isim. Evet.
Dur dakika bir gol bir yani.
<laughs> Evet, şimdi bir dakika. Evet arkadaşlar, burada kafası kopmuş var. Aslında bunun altı bu bence. Bilmiyorum ama bu da L P S yine.
Bu şekerci kahveye benzemiyor mu? Kafasındaki.
Tilki miniş aşırı beğendim. Bunu videolarında bayağı bir kullanabilirim. Ee, öldü. <laughs> Daha sonra işte, işte o an. İşte o an arkadaşlar. Dım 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 dım. Evet, bunlar gerçek değil. Bakalım, değil.
O çok güzel ama kahverengi, kahverengi tonu çok güzel.
Ama aşırı güzel. Dut arkadaşlar, buna dut koyacağım. Buna karamel koyarım. Büyük ihtimalle evet, karamel.
Minişler çok güzel.
Karamel.
<laughs> Karamel.
<laughs> ee, karamel hiç olmayacak. Buna e, ne koysam, biraz kamerayı geriye alalım. Şöyle.
Desenli nasıl olur?
Ne?
Des kahve var mı hiç öyle minişin?
Kahve var.
Ha, tamam o zaman.
Bunun adı ne olsun arkadaşlar sizce?
Çikolata.
Evet, bir dakika düşünmem. Evet arkadaşlar, ben buldum. Bunun adı Bitter olmalı.
Kafasındakinden dolayı.
Bitter, bitter. Evet, minişlerimiz bitti arkadaşlar. Bu kadar da benim bu minişlerin arasından en çok sevdiğim.
Çok tatlı.
Bir. Aşırı güzel. İki. Zaten bunların hepsini göstermeme <laughs> gerek yok. Üç. Dört. Beş.
Sen hepsini beğenmişsin galiba.
Altı. Yedi, sekiz, dokuz, on. Evet arkadaşlar. Ee, bir dakika. Bu videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Hepinizi çok seviyoruz. Görüşürüz. Minişlerimizi beğendiniz mi? Yorumlar açık değil. <laughs> Bye bye.